Hemen döneceğim. Hoş geldiniz peder.
Tanrı seni daima korusun.
Ama sizin partide ne işiniz var?
Beni kocan davet etti. Oğlunuzun doğum günü öyle değil mi?
Aha evet.
Onun için dua etmeye geldim.
Ben gidip Ritik ve gelinim Shivanya'yı çağırayım. Ah, oğlum buradaymış. Ritik, Peder Bey sana dua etmek için burada. Dinle, çiftler için dua edecek. Shivanya nerede?
Az önce buradaydı. Aa, evet, odasına çıkmıştı. Ben gidip çağırayım.
Hayır, sen dur, ben gidip çağırırım. Hı? Dinle. Mabetten adak tepsisini getir. İçinde sindur ve pirinç olmasına dikkat et. Hı?
Evet.
Hemen dönerim. Hemen dönerim peder.
Tamam.
Shivanya? Shivanya? Burada ne yapıyorsun sen?
Garson kıyafetime meyve suyu döktü. Buraya kurutmaya gelmişti.
<laughs> Tamam, hadi gidelim. Misafirler aşağıda seni bekliyor. Hadi kızım. Shivanya, Ritik, Peder Bey'in hayır duasını alın.
Hanımefendi, hanımefendi. Efendim, bakın mabedin kenarında ne buldum.
Onu bana ver.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.